Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugünkü videomda sizler için ünlü dizi oyuncusu Birce Akalay'dan daha bilgili paylaşım yapmak istedim. Birce Akalay e, akşam restoranların birinden görüntülendi. Görür görmez bu görüntünü hemen video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız Magazin Dűnyasi kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayın. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.